Evet arkadaşlar, şu an normalde arkadaşımla konuşmamın sesi çıkmıyor. Bu videoyu o yüzden şey göreceksiniz. Hızlandırılmış göreceksiniz. Neyse, ben burada arkadaşımla şey almaya çalışıyorum. 30 dakika işsiz gibi konuşamayacağım için. Şak hızlan kısmı hızlandırıyordum. Ha bir de şöyle bir şey göstereceğim size, göstermedim. Belki bu skin pack'i kendim yaptım karakter paketine. Daha bir sürü karakter var. Ben sadece bunları ayarladım. Ben genellikle komut yazdığım dünyada bunu kullanıyorum. Böyle 15 bir şeyler hareketi falan yapıyorum. Neyse, kendi karakterime geçeceğim.
Acil gel Pars, Pars acil.
Ne oldu?
Pars acil gel. Bir mağara şu bir ton demir var, sana öyle söylüyorum.
Tamam aga. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Meşale getireyim mi?
Ben
Meşale getireyim mi?
meşale de kazma da getir çünkü kazmamın tek şeylik canı kaldı.
Aga bende de bir tane kazma var ama bir demire ihtiyacım var. Var mı şuralarda demirimiz? Bakayım sanda.
Aga boş ver. Boş ver sen gel, senin kazman varsa senin kazmanla alırım.
Tamam, kömür var. Kömür bir de çubuk yapayım. Odunlarla meşale getireyim sana. Bekle.
Pars biraz ışıklandırdım, geri çıktım. Biraz meşale koydum da etrafa. Yardımına ihtiyacım var.
20 meşale yaptım. Yeter. 12 meşale yeterli mi?
Meşalemi kırıyorum.
12 tane meşale yaptım abi. Benim bir tane kılıcım var. 2 tane kılıcım var hatta. Geliyorum aga.
Oğlum bu demirler ne?
Heh, acıkıyorum.
Oğlum ışınla yaptı buraya, ışınla.
Yok oğlum, demir var burada. Kazayım ben şunları, dur.
Burada da demir var ve kazmam yok.
Aga dur, demirleri yapalım kazma. Zaten envanterimde şey vardı. Gel yanıma, gel fırın yapacağım. Atla aşağı, canım doluyor benim.
Kanka dur dur.
Aga fırın yapacağım ben, fırın.
Bana şey crafting koysana buraya.
Aga fırın yapacağım şimdi. Dur, craftingimizi hemen yapayım.
Demirleri yukarıda.
Arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar yaptım. Şu an koydum buraya.
Aga demirleri yukarıda eritiriz tamam mı?
Şimdi fırın yapıyorum. Yanına koydum.
Pars sağlıklı.
Attım abi. Tabela var.
Gel
Çatal maden yazmak için harcadığım tabelaları atıyorum fırına.
oğlum.
Tamam, pişsinler.
Burada şey bitti.
Ay ben şuralara meşale koyuyorum.
Kanka pişmişler. Demirleri topla.
Tam lapis var burada. Ay lapis diyorum, neydi adı? Kızıltaş var bu.
Gördüm Pars. Şurada da demir var, haberin olsun.
Tam bu kızıltaşları
Attın mı meşale?
Aynen.
Da.
Aga şimdi ben burada lapis buldum.
Gel gel.
Ben lapisleri alayım abi. Lapisler hem XP hem de büyü abi.
Köyde bak.
Büyü basarken kullanırız. Aga sen game mode açmadın değil mi? Ciddi diyorum bak. Bunları game mode'da koymadın değil mi?
Açmadım yemin. Bak kendiliğinden buldum ekmek Kur'an çarpsın.
Oğlum sen de ekran kaydı alsana. Sen de ekran kaydı al, bana atarsın. Ekran kaydı al.
Onun modu
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl haç olunur bunu öğreteceğim arkadaşlar size. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar haç olmanın tek bir kuralı var. O da tuşlara hızlı basmanız lazım arkadaşlar. Mesela böyle. Böyle arkadaşlar artık haç gersiniz. Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş
yani uğraşmak istemiyorum şimdi.
Aga sen o videoyu biliyor musun? Spov 8 yaşında hacker olmayı öğretiyorsundur videosu.
Hangisi? <laughs> Görmüştüm.
Tek yapmanız gereken şey klavyeye hızlı hızlı basmak.
<laughs> Oğlum tek orada.
İşte bu kadar. Artık siz de bir hackersınız.
Oha mağara burada iniyor.
Aga benim canım çok az, arkamdan zombi kovalıyor.
Kanka bana
Kanka ben burayı kapatırım. Kanka ben burayı kapatırım. Kanka, kapatırım. Birazcık.
kanka öğrenci evi onda ne kadar güzel olabilir.
Öğrenci evi iki yatak dip dibe.
Kanka 0 artı evimiz işte.
Aynen oğlum çok güzel ya, 0+0.
Öğrenci standartları.
Abi öğrenciler bile bizden daha güzel bir evde yaşıyor. Aga sen biz beraber aramızda oyun oynar gibiyiz. Arkadaşlar sizi unutmadım ha.
Unuttu. Unuttu.
Aga sen kanal açacaktın. Ne oldu, açabildin mi?
Açarım daha sonra. Unuttum.
Aga ben bayağı bir odun kırıyorum şu an. Nether'a gidelim mi? Artık.
Kanka biraz demir set falan olayım. Olalım. Sonra gideriz de.
Aga köyde yeni demir golem spawnlanıyor ya, ben gidip onu keseceğim demir kasmak için.
Ters.
Esçerim.
Altınmış.
Oğlum ben zombilerle vs atıyorum.
Elmas buldum. Pars, ben de elmas buldum. Çabuk madene gel.
Ay oğlum zombilerle vs atıyorum. Nasıl madene geleyim aga?
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Tamam. Ne zaman param verecekler? İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Tamam. Ne zaman param verecekler?
Kapıyı kapattım.
Pars, ben ne yapıyorum? Uyuyor muyum? Madene gel çabuk.
Aga şu an iki zombi kapıma dayandı. Açtım kapıyı. Bir kolum, bir kolum öldüler, tamam.
Pars, elmas diyoruz burada. Elmas.
Geliyorum, ışınlanacağım, bekle.
Hatta elmas.
Kapıma örümcek dayandı şimdi de. Zaten
Pars kapını.
öğrenci evimiz bu arada çok güzel. Ciddi diyorum bak sana. Öğrenci evimiz güzel bu arada abi.
Aga tek blok çıkmış elmas.
Işınla kim? Dizi Odin nereye? Aga ışınlanıyorum sana. Arkadaşlar şu an ışınlandım da bir bok göremiyorum. Koy meşale ya. Aydınlat.
Pars meşaleyi koy.
Aa elmas. Aa elmas madeni. Oğlum, oğlum benim envanterimde. Lan.
Pars seni yapmamı istemiyorsun değil mi?
Çağatay. Elmas. Aldım. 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 Çağatay tamam vereceğim.
Elmas.
Abi vereceğim abi.
Vergi. Yakarak öldürdüm.
Aga uyuyalım da bir uyanalım.
Ölürsem gelirim.
Aga ben Nether'a gidiyorum.
Bir tane.
Ben Nether'a gidiyorum.
Pars gitme ya. Beraber gideceğiz. İlk bir demir set olan.
Tamam aga artık kendime elmas kürek yapabilirim.
Aga etrafı nasıl ışıklandırıyor?
Aga bir şey diyeceğim.
Elmas.
Kendime
Elmas. Pars TP at çabuk. Elmas hem de iki tane bu sefer.
zombiler öldürüyor. Zombiler öldürüyor. Ben 3 blok taktiği malım ben 2 blok taktiği kullanamıyorum. 3 blok taktiği kullanamıyorum. Blok taktiği kullanamıyorum.
Çabuk TP at.
Geliyorum yanına. Aga geldim geldim. Nerede elmas? Göster bakayım bana.
Tam karşında dur. Tamam bak.
Çağatay sakın yakmak gibi bir şeye kalkma elması.
Tamam.
Kapat kapat kapat.
Hadi.
Kazalım. Kardeş payı, biri senin biri benim.
Kaç tane çıktı? Oo, 4 tane.
Oha! Oha!
4 tane. Pars dur, şimdilik elmaslar sende kalsın.
4 elmas! Gidip kendim elmas kılıç yapmam lazım. Öldür beni çabuk.
Bak Pars döverim seni. Her türlü öldüreceğimi biliyorsun.
Öldür, ne yapacaksın oğlum? Öldür beni çabuk, öldür beni. Gitmek istiyorum.
Pars öldürme, yardım et.
Ya.
Yarım kalbim var. Yok bir kalp.
Aga kendi öl öl. Yatıp uyuyalım sonra biraz. Oğlum hemen maden yaparsak seri çabuk bitecek, yeter ya, madeni bırak.
Aga bir ölürsem madeni bırakacağım. Ben şu anda ulti atıyorum.
Çağatay ben. Oğlum ben şu an cadı geldi yanıma. Zombi cadı çağırmış oğlum.
Aga yarı kalbim var. Ve hala maden yapıyorum.
Benim
Bu nasıl bir iş aşkı? Tamam, madenin sonuna gidebilirim.
köylü zombi var. Tamam abi kestim. Zombiyi kesiyorum.
Zombiler de kesti.
Çağatay.
Tamam, uyuyabilirim.
Zıbar yat, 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 zıbar. Heh. Nazgur'la beraber. Aga öğrenci evimizi biraz güzelleştirelim yeter. Çatal madenini bırak ve öğrenci evimizi güzelleştir.
Dur dur. Pars iyi ki obsidyenleri buraya koymuşum.
Aynen ya. Oğlum bu arada çok... Hadi. Dalıyorum arkadan.
Şuradaki
Creeper.
ama
Çok iyi PvP'ci olduğumu söylemiş miydim?
aynen ya Pars acayip iyi PvP'cisin.
Sen benim PvP'me nasıl laf edersin? Öldürme beni.
Seni öldürürüm.
Yarım kalbim var.
Demir kazmayı bana atsana. Demir kazmayı bana at Pars.
Oğlum bırak madeni yeter. Yeter, maden yok.
Hayır Pars maden değil. Zırhlarımızı hazırlayacağız. Nether'a gideceğiz.
Oğlum dur bir.
O yüzden peki bütün madenleri ve demir kazmayı bana ver.
Aga ben bir envanterimdeki şu odunu modunu koyuyorum. Çürük et. Harita kalsın.
Bak envanterindeki tüm madeni ve demir kazmayı istiyorum.
Yayım var, onu bir bırakırım. Aga Nether'a gitmeyeceğiz bu bölüm, abartma.
Pars gidelim.
Aga bir evi yapalım da, öğrenci evinde yaşıyoruz, ne Nether'e?
Aman Pars evi yaparım ben. Sen şimdi tüm madenlerini bırak bir, tamam mı?
Elmas harici her şeyi bıraktım.
Elması da bırak Pars. Ben bize set çekeceğim. Sen o sırada ev mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap.
Kabul mü?
Yok aga bu bölüm Nether'a gitmeyeceğiz. Öbür yaparız seti falan ama öbür bölüm.
Set, set.
Az önce Chicken Horse katlettim. Anlık Chicken Horse'ların üzgünlük. En sevdiğim hobim Chicken Horse'ları Minecraft'ta öldürmek. Şimdi arkadaşlar bunu böyle koyuyoruz. Güzel. Bakın evi çoğunluğunu cam yapacağım. Neden abi? Neden cam ev yapacaksın? Abi perdeleri kapatalım ki bize bakmasın eller. O yüzden cam yap. Neyse şaka yapıyorum bu arada. Arkadaşlar bu server'a siz de gelmek isterseniz benim video çektiğim saatte online olmanız. Yani saati her zaman belli değil ama o civarlarda online olmanız. Ve bir de ben de arkadaş ekli olmanız lazım. Eğer eklemediysem ismini verin. Ara yazmış. Arayayım. Babam burada garip bir içerik vermişti. Hemen içelim şunu.
Var.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Aga ben şu an cam çekiyorum eve. Aga evimizin biraz camları fazla ama güzel.
Tamam.
Gel bak.
Pars. Hadi eyvallah.
Oyundan mı çıkıyorsun?
Hayır. Çete bir baksana.
Arkadaşlar.
Biraz çete bir baksana.
Oğlum çok sert şekilde neden yere çarptın?
Yok o değil. Kanka başarım gelmedi mi? Aa doğru. Bir şeyle daha derine inmemiz gerekiyor. Mışçasına. Gazlar falan varmışçasına.
Ya Nether'a mı gidiyorsun oğlum? Ben de beraber gidecektik hani.
Gittim bile, gittim bile. Pars gel çabuk, hadi gel.
Tamam geliyorum bekle.
Hadi gel Pars, sonsuz altın yapak mı?
Yapak. Dur dur bekle. Sonsuz altın farm.
Pars bir gelsene.
Geliyorum geliyorum çabuk. Fırına şey atacağım. Ne adını unuttum. Şunları atacağım.
Pars çabuk gel, çabuk.
Bir de 11 odunum vardı. Onu atacağım. Tam fırına.
Pars bak bir tane ağaç gördüm 20 metre.
Aga şuraya.
Sana söylüyorum. Ağaç gerçekten 20 metre Pars.
Oğlum.
Geldin mi Pars? Pars gel.
Geldim. Nether'dayız.
Pars altın eşya diyor Pars.
Aga altın eşya almam lazım çabuk.
Pars geri dön. Dur ben sana altın eşya bulacağım.
Oğlum vardı vardı, sandıklarda vardı. Eğer sen bir şey yapmadıysan.
Yok onu ben aldım. Ben sana bir tane daha altın eşya yapacağım aga.
3 altınım var. 3 altından ne yapabiliyoruz? 3 altından ne yapabiliyoruz?
Kanka 3 altın değil de burada elmas blokları vardı sanki de. Ben bilmiyorum ama sanki yoktu.
Blok. O aga nerede elmas blokları vardı? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim.
Ay altın bloğu yanlış söyledim. Ne yapayım sana, altın pantolon olur mu?
Çatal maden. Abi altın kask yap bana ya. Kask çok bir şey doldurmuyor o yüzden.
Tamam.
Abi ben envanterimdeki madenleri sandığa koyuyorum. Yer açılsın ha.
Buyur.
Kaskımı ver abi. Gel gidelim. Ortaya odun koydum düşüp ölmeyek diye.
Altın kafam. Pars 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 shift bas shift bas. Geçerken shift bas. Kalkanı çek yani. Bir bak biliyorum kalkan sürekli basılı kalıyormuş. Deneyelim mi?
Deniyoruz. Shift'i bırakayım mı? Shift'i bırakayım mı?
Şimdi bana bir vursana, bir vur bana, bir vur bana. Pars.
Neredesin?
Kalkan çekiyorsun sen, bir vur bana. Yok çalışmıyor. Yalan. Şehir efsane. Pars. Karşıya bir baksana bak 20 metre dediğim ağaç.
Aga bizim...
Pars şuraya bir baksana 20 metre.
Öl lan.
Pars.
Efendim.
Bir baksana ağaç 20 metre resmen.
Aga uyuyalım ya. Gece oldu.
Pars gerek yok ya, sabaha çıkarız buradan.
Aga gel gel uyuyalım. Gel. Aga gel bak yatak koydum, hadi uyuyacağım. Yanıma gelsene.
<laughs> Pars sen uyusana biraz.
<laughs> Yok yok sen yanıma gel.
Ben uyuyamam. Pars benim uyuyasım yok. Ebedi bir uykuyu ben uyumak istemiyorum.
<laughs> Benim de yok, sana yanına geliyorum.
Yani Pars ağaç 20 metre bu arada fark edene.
Aga bu piglini öldürüyorum.
Bak şurada bir ağaç var.
Piglini öldürüyorum. Piglini öldürüyorum. Piglini öldürüyorum. Piglini öldürüyorum.
Pars bana ne vuruyorsun?
Ben sana...
Allah belanı ver. Pars bana niye vurdun?
Of beleş altın parçası. Lan sen ne geliyorsun malısın sen? Aga ben bir sığır eti gömüyorum.
Tamam. Aga ben seni yanıma ışınlayayım.
Işınla. Nether'dayım ben zaten.
Aga dur bir, dur bir orada dursana, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bak şu lava baksana, ne ilginç. Bak lava bak.
Ya Pars. Ya Pars. Şerefsiz bu Pars. Pars.
<laughs>
Işınla. Pars kendini de öldürdün.
Tamam, o şerefsizliğe değerdi. Bu şerefsizliğe değerdi.
Pars. Ya döverim ya seni Pars.
Bu şerefsizliğe değerdi aga. Bu şerefsizliğime değerdi.
Pars. Ya bak dövesim geldi şimdi.
Aga yarın bir de okula geleceğim.
İki gibi geliyor.
Aga okulda beni öldürme, tamam mı? Minecraft'ta sana...
Kanka bir kalp kaldı. Yanlış yere atladım.
Aga bunların hepsini yanıma çekip aşağı düşürecek bir taktik yapacağım.
Pars. TP at. TP at.
Dur oğlum, bunların hepsini yanıma çekeceğim bu.
Pars TP at.
Neden?
At TP'yi Allah'sın.
Işınla ben kendime ışınlayacağım seni.
Ya Pars karşıya bir bak şimdi.
Lan.
Her şey oluyor burada. Anladın mı?
Anlamadım.
Hayır. Pars şimdi beni kendine ışınlasana Pars.
Arka... Ben de vurdum Enderman'e. Öldürmeye çalışıyorum. Arkamda. Öldüm.
Pars nasıl? O kale buldum lan. Kale.
Işınlanıyorum. Işınla. Kendime ışınlayacağım seni. Işınladım. Nazgür. Nazgür!
Heh.
Aga 3 blok bunlar, şu buradaki piglinlere vurup 3 bloğa çıkacağım. Ama bunların arbaletli olanları da var işte, o sıkıntı.
Pars kaleyi buldum.
Piglin öldürdüm. Ne geldi? Arbalet.
Pars gelsene be. Kaleye girek gel.
Kendimi sana ışınlayacağım. Pardon, seni kendime ışınlayayım.
Ya Pars yapma gerçekten.
Oğlum bana hasar verdi bu. Ya yaprağım uzak dur benden. Uzak dur kardeşim, canım kardeşim.
Magma kübü geldi bana saldırıyor.
Ben hallederim. Çekil çekil çekil.
Pars dal sen şunlara. Ben de az blok topluyorum aga. Nedeni kaleye çıkmak.
Oğlum bunlar beni öldürecek he.
Pars o yüzden tehlikeliler ya.
Ok attım abi. Çektim. Ok koydum. Çektim kodum.
Pars beni kendine ışınla.
Öleceğim, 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 öleceğim. Yarım kalp. Öğrenci evimize zombi baskın atmış. Zombi öl.
Evet. Ya Pars döverim seni.
Zombiyi öldürdüm. Vallahi zombiyi öldürdüm.
Pars yat yat.
Görüşürüz. Gel Nether'da uyuyalım. Aga seni yatakla patlattım ya.
Cadı bekle.
Bu şerefsizliğime değerdi. Ciddi diyorum. Kara büyü yapıyorlar oğlum bize şu an.
Cadı attı cadı.
Kara büyü. Hiçbir şeye yaklaşma şu an aga. Oğlum sen Ghast'ın ateş topunu mu geri çevirdin?
Oğlum gaz beni düşürdü lan. Altıma sıktı. Adamda zeka varmış ya. Yapay zekası zeka yapmış.
Gaz senden zeki. Gaz senden zekiymiş.
Zeki niye atıyor lan?
Aga Ghast'ı da matematik sınavına soksak o zaman 100 alır. Senden zekiymiş çünkü.
Oğlum o bir algoritma.
Algoritma senden akıllı işte.
Senden akıllı değil mi Pars?
Aga biz bu Nether'ı bence biraz daha son set olunca yapalım. Yat uyu.
Yok Pars. Sen beni bırak. Ben şimdi Nether fethedip geliyorum.
Yat uyu. Nazgür. Nazgür. Zıbar yat. Ya sarı yatak benim, kalk lan oradan.
Sen kalk lan.
Sarı be.
<laughs>
Uyan lan. <laughs> Sarı yatak benim abi. Lan çatal sarı yatağımı elleme.
Pars Creeper geliyor. Pars, Pars.
Öğrenci evim gitti.
Pars yataklar. Ne yaptın Pars?
Çatal her şey gitti.
Pars her şeye baştan başlıyoruz. Dur köy burada en azından. Köyden gideriz.
Ay 40 dakika olmuş. Ben en iyisi videoyu bir kapatayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz.
Videoyu
Görüşürüz. Bay bay. Abone olun bu arada. Sizi görüyorum, abone olmayanlar. Görüyorum, abone olun. Çünkü 2000 abone olma gibi bir hedefim var. Lütfen abone olun.
Aga nedir fedesek mi?
Yok. Görüşürüz. Bay.